Bu tarafta da balık vurmaya başladı mı ya? Bir görek o günleri ya.
Dip ya, bir saattir, 2 saattir duruyor.
Dip değil mi? Aynen abi. O vurdu mu vurur abi.
Sen şey yap. Poşetini sar.
Hadi bakalım.
Onu attın inşallah dolanmaz.
Yok yok.
Gel bu taraf.
Oo güzel güzel. Gayet de iyi boy yani.
Zaten ileri kaçırma dolar sana.
Tamam, tebrikler. Daha ne olsun ya.
Hiç.
Bereket.
İyi, bugün iyi ya. Bugün nasipli gün ha bugün. Geçen haftalarda bir şey yoktu hiç.
Allah Allah, biz de dedik ki hele şansa gelelim bugün.
Biz de bilmeden geldik.
Geçen haftaki arkadaş da ağladı ağladı. Ağladı gitti adamlar.
Allah Allah.
He, o biçim ya.
Hiçbir şey yok.
He, aynen. Süper. Bir dibe vurdu diyorsun değil mi?
Dibe vurdu bu.
Hep millet şamandıra atıyor ama aslında yakana dibde de vurabilir yani.
Yakın atmıştım zaten bunu.
Evet.
Diğerlerini şamandırayla aldık ama.
Evet. Ya kışın işte şamandıra yakın dip.
Dostum bundan bir tane. Aa bak, klempi versene.
Neye vurdu abi?
Aa bu mavi kutuda.
Beyaz beyaz bir şey var içinde.
Kurt kurt. Beyaz kurt.
Neyin kurdu? Şey mi? Renat'ın mı?
Şeyin. Neydi bu ya? Adını bilemedim. Renat değil.
Şey mi?
Dandirik bir şey ya bildiğin.
Ha, beyaz demek ki beyaz renge iyi vuruyor. Yazın da özellikle iyi vuruyor beyaza. Neyse, tebrikler. Güzel, iyi boy.
<coughs> Eyvallah.
Evet. Hadi bakalım. Evet, aynen abi. Kırmızı benekli. Son günlerde çıkmaya başladı abi. Şu viyadüğün orada da çıkıyor bak, burada da çıktı bak.
He.
Güzel. Tebrik ederim. Yine o.
Tam da ağzında.
Yine o beyaz kurt. Vay be. Evet abi, kırmızı benekli. Vay be.
Yakalanıyor, çekiyor musun usta?
Hocam hem de kırmızı benekli bak.
Ha?
Kırmızı benekli hem de.
Maşallah. Hani?
Bak bak. Ben tutayım ben.
He, bu alabalık, esas alabalık bu. Kaçırmayasınız.
Dur bana bir bırak abi. Kırmızı benekli bak.
Maşallah he.
Ula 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 ula.
Aman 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 aman. Abi sen
Fazla şey yapmak istemiyorum hayvanı. Çok güzel ya maşallah ya, kırmızı benekli. Al işte.
aman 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 kaçıracaksınız onu.
Yerine koy usta. Yerine koy. Yo yo.
Koy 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 ki gidecek o.
Ben hayvana çok çekmek, şey yapmak istemiyorum.
Ha. Ganca, küçük ganca.
Yine aynı. Tabii tabii kanca küçük geçireceğim kurdu tamam. Ya demek ki bunu şey yaptığımız iyi oldu.
Tamam.
Tebrikler usta. Çok güzel.
Ben alırım.
Bugün sen oo maşallah. Oo epey almışsınız. Süper. İyi ya.
Günü kurtardı.
Aynen abi. Tebrikler. Tekrar.
Yolumuz uzun.
Aynen. Tabii. Tekrar tekrar tebrikler.
Eyvallah.
Nasip işi bu iş. Rastgele.
O salak zaten bir gün bir yanımda olsa şaşırırım zaten. Ha burada. Ya ben de alırım da arkadaş burada dur diye seviniyorum ben de. İşime yarayacak diye. Oğlum bir gün bir balık aldığım zaman yanımda oldu ha. Ustam sen hiç şey yapma. Sen suya sok abi. Sen suya sok, ben sana ayarlayacağım abi burada. Ha, sen suyun içine beklet. Beklet abi.
Gitmeyeydim onu alamazdın yavrum. Ben alırdım onu. Onun için gittim.
Dur. Sen abi sen rahat ol. Sen şey yapma ki suya düşersin. Ben ayarlayacağım abi.
Atacak mı?
Yok yok abi dip.
Kim?
He buraya attım. Bir yakına attım, yakında aldı. Şöyle bunu şunu kapatayım şöyle. Sana doğru ayarlıyorum abi. Şimdi geliyor, haberin olsun. Dur abi sen dur abi sen dur abi sen dur. Şimdi şuraya baksana Cevat. Şuraya baksana, şu anda çok şey la burası. Niye böyle şişmiş Cevat burası? Ha buraya bir bak. Şeye vurdu yine. Turuncu ambura vurdu, yakına attım. Hepsi öyle abi. <laughs> Şu vereceklerimden bir kurtulayım da. <laughs> Ondan sonra ben biliyorum ya.
Para mı verelim?
Yani ya bir tanesi Ümit'e vereceğim de bir tanesini.
Hangi ümit?
Ya Ümit'in üzümünü aldık. Dedim sana ben dedim balık getiririm dedim. Ha la.
Hangi ümit?
Bizim çaycı Ümit. Şimdi operasyona başlayalım abi. Şu operasyon makasımı, aletimi çıkartıyorum. Artık ameliyata başlıyorum abi. Şimdi başlıyoruz abi. Bir daha bu şeyi çıkartalım. Şamandıralar o yan doğru gitti. Bir an önce almamız lazım. Bu nedir şimdi? Bu ne oldu bu? Hah. Şimdi operasyona başlayalım da. Şunu şöyle yapmamız lazım. Şunu alttan bir tane alalım. Açalım bunu.
Haydi rastgele.
Dur bakalım şuna. Şunu açalım abi şimdi. Şeyin üstüne mi geçmiş? Bu iş tamamdır abi. Standart boy abi. Standart boy. Ne diyelim daha, rastgele. Kapatalım abi artık. He, bir tane var da küçük küçük müçük işte.
Yüklenme, yavaş. Çok yüklenme.
Geliyor.
Yavaş. Bağlama yavaş. Tamam.
Aha.
Durmasın. Gayet yavaş, tamam, yavaş.
Hadi bakalım.
Yavaş. Yavaş. Sen düşersin. Yavaş.
Oo iyi boy, iyi boy ha.
Yavaş. Yavaş.
Yapma. Zorlama sen, zorlama, zorlama.
Geriye çek.
La burada bizim kepçe alsaydık la buradan Cevat.
Geri çek. La ver Berat ver.
Ha, zaten kendi kendine çıktı zaten.
Ha.
Ha, kepçe yok, bir şey yok.
Aldın mı? Şimdi Berat.
Bu nasıl kuş?
He.
Kepçe yok, bir şey yok. <laughs> Ya öyle bir şey olur mu ya? İyi de balık ha.
Geçtin mi biraz? Geç bu sefer.
Balığı.
Be.
Daha iflah olmaz Nihat bu.
He tabii. Benim hedefim o zaten. Çocuklar balık tutsun. Bak.
Şamandırayla mı aldın?
He, seni şimdi çektim. Seni şimdi çektim. Sen internette izleyeceksin kendini.
Şamandıra mı? Aynen aynen.
Ha. Tamam mı?
Hı?
Bir daha alırsanız bizim kepçeni alalım.
Tamam.
Yoksa kaçırırsın balığı. Yazık ya, o kadar emek ediyorsun çoluk çocuk burada.
Aynen öyle. Ya sıfır. Onlar sussun,
Nihat Fishing.
Evet.
aksiyonu yaşasın.
Biz
Gel hocam.
Nihat abi gel sana bir tane rapala vereyim.
Oo.
Bir onu bir dene.
İş yapıyor mu?
Ya bir dene işte bak.
Sen bir şey dediğine göre illa bir şey vardır onda.
Biliyor musun?
Ustam, bunu da çıkartabilirim istersen bak az bir dur.
Ha, olur. Gel.
Bak ben.
Ver bana. Sen bırak bana. Abin çıkarsın.
Dur getir abi.
Bırak.
Nerede? Ha?
Asas götürmüş.
Allah.
Heh.
Ucunu bir göreyim ben. Ha, buradan çıkmış o da.
Burada zaten.
Tamam abi, bana ver abi.
Hmm.
Şöyle yapacağız.
Aa, teşekkür.
Onu şey yapmaz. Çırpını da gider abi.
Tamam.
Bir an önce şeye koy.
Ne yani abi, hamur mu?
Bekleyin hamuruna vuruyor abi. Kendi yaptığım hamura da vurmuyor ya.
Derinlik ne veriyorsun ya tabi?
Ben her zamanki gibi 1 125 santim. 1 metre 125 santim.
Ben hiç şamandıralarla vuruş alamadım.
Ben de az önce dibe aldım bir tane. Aldım orada bir tane.
He gördün.
He. Bir tane dibe vurdu o da. Bekleyen hamuruna vurdu.
Sana verecektim de Asaf götürmüş öbür tarafa.
Ne? Yok sağlık olsun abi.
Rapalayı.
Yok senin attığın şu mu? Yani şöyle bir şey mi? Şundan mı?
He o.
Ha şeye benziyor bu. Popura benziyor. He? Popur abi bu.
Kurbağa değiller abi bunu.
He popur popur ya sonuçta bunlar popur. Sazan da iyi vurur ha buna.
Vurabilir he.
He. Bu popurlara sazan da iyi vuruyor.
Yayın da vurur.
Aynen aynen. Yayın sazan o biçim. Tamam sana rastgele. İyi ya.
Direkt sen ne takıyorsun?
Ha?
Hangi renk takıyorsun?
Ben şunu atıyorum. Hamurda turuncu atıyorum.
Hamur?
Hamurda turuncu. Hemen. Cevat. Adama kepçe ayarla.
Oğlum kepçe getirmedin mi?
Yok.
Oğlum güzel olsun.
İşte benim kepçeye getir diyelim de zaten. Bu da küçük olmasın.
Kendi balığımı.
Kendi.
Açılışı kendi balığımı
White.
nasip olursa.
Cevat Efendi ters çevir onu. Aha. Lan dur da önüme geçtin Cevat.
Durmam lazım da kanki.
Şöyle bir az bir bak hele bir ya. Şş, sen bugün balık aldın mı hiç? <laughs> Aha gitti yine.
Ya gene mi kaçırdın?
Abi sen bugün rekor kırıyorsun ha.
Aynen öyle.
Sağlık olsun. Ha burada hadi hadi hadi. Hadi Erol. Yine yaparsan sen yaparsın bunu. Geliyor bize doğru. Önümüzde abi. Gelsin abi kıyıya doğru geliyor zaten. Hiç elleme abi.
Aldım.
Aha hadi.
Aldım.
Aha. Kepçe al kepçeyi al kepçeyi al kepçeyi. Al kepçeyi önümüzde abi. Hemen alttan daldı. Alttan. Orada orada balık orada balık orada balık orada.
Kaçamaz, kaçamaz, kaçamaz daha korkma.
Balık.
Ha?
Şu şamandıra.
Korkma Nihat abi bekle. Alttaki
Tamam aldım şamandıra. Oo aldık. Balığı da aldık, şamandırayı da aldık abi. Balık o da büyük değilmiş ya. Tamam.
Hani benim hepsi kurtarasın abi.
Eyvallah sağ olasın abi.
Ha ha.
Aynı kurtarayım.
Elime batmasın abi.
Aman.
Aha.
Lan niye uğraştırdın?
Balık sizin.
Yok abi yok.
Ha?
Sıkıntı yok reis ya.
Olur mu ya?
Biz işin esprisindeyiz sen. Al kardeş.
Senin nasibin yok.
Heh. Fazla şey yapma, gider balık. Balık gider, şöyle tut.
Abi hakkınızı helal edin.
Havada tut. Olur mu?
Vallahi çok sağ olun.
Balıkçı balıkçı
Dur abi bu
Senin nasibin ki döndü ta buraya kadar geldi reis.
balıkçı balıkçı her zaman yardımcı. Ya o senin
O senin nasibin ki döndü buraya kadar geldi, bize de kurtarması nasip oldu.
şuradan tutsam. He?
yandan ve ağzından tutacağız ama biraz elini yırtabilir ama olsun. Sıkıca tut.
Şöyle tutsam mı yeterdi.
Ha, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Abi çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Dön bakalım hele bir. Ha. Hadi bakalım, tebrikler.
Kopan şamandıra.
Balık kurtarma operasyonu.
Tebrikler, evet. Hadi bakalım.
Ha şöyle buyur abi.
Hadi.
Seni izliyorum abi bu arada.
Tamam, görüşürüz.